Futbolumuzu oynayacak.
İşte ilk düdük Türk Telekom Arena'da Galatasaray Gaziantep Büyükşehir Belediyespor maçı başladı. İki teknik ekibi de başarılar dileyelim. Ramazan. Ramazan bir derinlemesine pas. Offside yok. Gol pozisyonu. Son vuruş direkt. İnanılmaz bir gol kaçtı. Şimdi Engin. Sol tarafta Aydın var. Engin kendisi vuracak. Vurdu ve golü attı. Engin Baytar'ın golü Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Engin kendisi taşıdı. Buruma boş koşu yapmıştı. Pası rakibe. Buruma girdi araya. Buruma'dan Amrabat'a. Amrabat ceza sahasında Amrabat. Gol pozisyonu Amrabat ve gol! Galatasaray iki sıfır önde. Amrabat az önce kaçırmıştı. Bu kez golü attı. Buruma kendisi gitti. Buruma bir çalımda. Buruma ceza sahasına girdi. Buruma gol pozisyonunda. Buruma bir çalımda kaleciye. Top hala Buruma'da. Çok fazla oynadı topla. Emre vurdu. Savunmadan geri geldi. Sakladı topu ve Aydın'a kazandırdı. dörde iki geliyor Galatasaray. beşe iki oldu. En sağda Dani var. Engin şimdi Dani'ye. Dani gol pozisyonu dışarı. Buruma ve Aydın kale sahasında. Dani topu dışarı gönderdi. Cihan Can'dan sağ tarafa doğru Erkan'a etkili geldi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı. Bir vuruş, ikinci hamle ve gol. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor farkı bire indirdi. Gelişen atakta ilk hamle Ufuk'un müdahalesi ama sonrasında
Offside yok. Gökhan bozuyor offside'ı.
Sinan topu ağlara yolluyor. Sol taraftan Hakan Balta ileri çıktı, savunmanın gerisine doğru Amrabat sarktı. Amrabat gol pozisyonunda. Amrabat kaleci Onur. İkinci hamle yine Amrabat. Onur Amrabat. Kritik bir an. Amrabat bekledi. De bir müdahale Cihan Can'dan. Şimdi ara topu. Savunmanın arkasına doğru. Gol pozisyonu. Bir vuruş ve gol! Serdar'ın golü skora iki ikilik dengeyi getiriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Önce iki biri buldu, umutlandı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Ardından seksen dörtte Serdar işte bu pozisyonda skora dengeyi getirdi.
Son anlar ve işte son düdük. Normal süre iki iki sona erdi. Buruma bıraktı Emre'ye doğru. Orta Aydın. Bir kafa direkt. İkinci hamle, top dışarı gidiyor, korner. Bir pas hatası da ondan. Şimdi İbrahim. Onun pası, gol pozisyonu, bir vuruş, kaleci Ufuk. Son anda çizgi üzeri topu dışarı çıkartıyor. Kritik hamleyi yapıyor Gökhan Zan. Topu dışarı yolladı. Hakan çıktı bu arada. Yiğit oyunda. Şimdi bir atak. Umut gol pozisyonu. Kaleci Onur. Çok önemli bir fırsat. Galatasaray adına Onur Bulut gole izin vermedi. Dani.
Bitti.
Aynı anda Mustafa Öğretmenoğlu son düdüğü çalıyor. Emre topun gerisinde. İşte ilk penaltı vuruşu ve top ağlarda gol. Galatasaray penaltı vuruşlarında bir sıfır önde. Ufuk kalesinde dikkatli. İbrahim Ufuk çıkarttı. İsa. İsa vurdu, Ufuk çıkarttı. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda beşinci tura yükseldi. Gecenin kahramanı Ufuk Galatasaray'da.